Abdulkadir Selvi, milletvekili fezlekeleri konusunda iki kriter. Siyaset HDP'nin kapatılması ve Kobani soruşturması kapsamında haklarında fezleke düzenlenen HDP'lilerin dokunulmazlıklarının kaldırılması konusu üzerinden yeniden şekillenecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP lideri Bahçeli'nin geçen haftaki sürpriz görüşmesi bu beklentiyi güçlendirdi. Çünkü Cumhur İttifakı'nda olan MHP, HDP'nin kapatılması için bastırıyor. MHP'nin dosyası güncellendi. MHP, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı HDP hakkında kapatma davası açmadığı takdirde HDP'nin kapatılması için başvuruda bulunacağını daha önce açıklamıştı. MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın başkanlığında hazırlanan dosya büyük ölçüde tamamlandı. PKK'nın kuruluşundan başlayıp şimdiye kadarki terör eylemlerini içeren dosya, Kobani dosyası eklenerek güncellendi. Erdoğan'ın geçen hafta MHP liderine yaptığı sürpriz ziyaretin ardından AK Parti'de en yetkili karar organı olan MYK Salı günü toplanacak. HDP, dokunulmazlıklar ve yeni anayasa sürecinde kritik kararların alınması gereken bir sürece girildi. O nedenle yarın yapılacak olan AK Parti MYK toplantısında alınan kararlar önemli olacak. Fezlekeler tek tek incelenecek. HDP'lilerle ilgili Kobani fezlekeleri sorulduğunda Cumhurbaşkanı Erdoğan süreç neyse aynen işleyecektir. Genel kurulda da hemen eller iner kalkar yanıtını vermişti. Ama bundan HDP'lilerle ilgili tüm dokunulmazlık dosyalarının işleme konulacağı ve hepsinin dokunulmazlığının kaldırılacağı sonucu çıkarılmasın. Kobani iddianamesi kabul edildiği, Yasin Börü başta olmak üzere 53 vatandaşımız vahşi bir şekilde katledildiği için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kobani olaylarıyla ilgili ayrı bir hassasiyeti var. Yine de HDP'liler hakkındaki Kobani fezlekeleri de tek tek incelenecek. Kapatma ve dokunulmazlıklar. İki konuyu birbirinden ayırmak gerekiyor. Birincisi HDP'nin kapatılması konusu. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından Kobani iddianamesini talep etmesi önemli bir aşamaydı. Yargıtay kaynakları bunun rutin bir işlem olduğunu ifade etti. İşlem rutin ancak konjöktür rutin değil. İkincisi HDP'lilerin dokunulmazlıklarının kaldırılması. Toptancı yaklaşım yok. Dokunulmazlıklarla ilgili olarak AK Parti kulislerinin nabzını tutmaya çalıştım. Daha sürecin başındayız. İlerleyen zaman içinde AK Parti'nin tavrının netleşmesi bekleniyor. Ama şunu söyleyebilirim. HDP'lilerin dokunulmazlıklarının kaldırılması konusunda toptancı bir yaklaşım yok. Kobani ve terörle mücadele. Kobani fezlekeleri konusunda bir hassasiyet olduğu inkar edilemez bir gerçek. Öncelik Kobani ve terörle mücadeleye ilişkin dosyalarda. Bu dosyaların tamamı neredeyse HDP'lilerle ilgili.
İki kriter. Buna rağmen dokunulmazlık dosyaları ile ilgili olarak yine de toptancı bir yaklaşım yok. Dosyalar tek tek incelenecek. Birincisi suç isnadı nedir? Fezleke hangi mahkemeden intikal etti? İkincisi suçun ceza aralığı ne kadar? İki kritere göre önce fezlekelerle ilgili tablo netleştirilecek. Fezlekelerin dökümü. 195 milletvekili hakkında dokunulmazlıkların kaldırılması ile ilgili dosya düzenlenmiş. Milletvekilliği sona erenler ve dava dosyası düşenler nedeniyle 9 dosya işlemden kaldırılmış. 186 milletvekili hakkında 1346 fezleke var. İade edilen dosyalar. Geçen dönemden 252 dosya intikal etmiş. Bu arada her gelen dosya işleme konulmamış. Meclis bu dönemde çeşitli nedenlerle 67 dosyayı iade etmiş. Bunların 62'si HDP, 3'ü CHP, 1'i MHP, biri de bağımsız milletvekiline ait. Rekor HDP'lilerde. Dokunulmazlık dosyalarında rekor HDP'lilerin. 957 HDP, 246 CHP, 8 İYİ Parti milletvekili hakkında dosya bulunuyor. AK Parti'de ise 12 milletvekili hakkında 13 fezleke düzenlenmiş durumda. Diğerleri ise mecliste temsil edilen ya da bağımsız milletvekillerine ait. Akşener şaşırttı. HDP'lilerin dokunulmazlıklarının kaldırılması konusunda en dikkat çekici çıkış İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den geldi. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Yavuz Ağıralioğlu'nun HDP'lilerin fezlekelerine evet oy vereceklerini açıklamasına rağmen Akşener, İYİ Parti milletin derdi konuşulmasın diye önüne getirilen fezlekelere gözü kapalı el kaldırmaz. İYİ Parti o fezlekelerin önünü arkasını iyice okur. Çünkü İYİ Parti o fezlekelerin önünde biri varsa ardında da sizin olduğunuzu çok iyi bilir diyerek şaşırtıcı bir çıkış yaptı. Milli Eğitim Bakanı istifa edecek mi? Sosyal medya ilginç. Bir bakıyorsunuz gece yarısı bir bakanı istifa ettirmiş oluyorlar. İşin ilginç tarafı istifa ettiğinden bakanın haberi yok. Son olarak Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un istifasına karar vermişler. Ziya Selçuk, sosyal medya hesaplarını kendisi düzenleyen bir bakan. Paylaşımlarında özgün bir dil kullanıyor. Son olarak Iğdır'a yaptığımız gezi sırasında buna tanık oldum. Bir de fotoğraf çekmeyi çok seviyor. Uçak bulutların üzerine çıkınca Ağrı Dağı uzaklarda göründüğünde ilk işi fotoğraflarını çekmek oldu. Ben de onun fotoğrafını çektim. Ziya Selçuk'un Instagram hesabında Milli Eğitim Bakanı ibaresini görmeyen bir dedikodu sitesi hemen müthiş haberi patlatmış. Milli Eğitim Bakanı'nı istifa ettirmiş. Ona bir de Cumhurbaşkanı'nı takipten çıkardı notunu ekleyince haber daha gizemli bir hal almış. Bu dehşetengiz habercilik sayesinde Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un da istifa ettiğinden haberi olmuş. Her şey iyiydi. İnsan bu haberi yaparken Ziya Selçuk'un Instagram hesabında daha önce Milli Eğitim Bakanı unvanını kullanıp kullanmadığını kontrol etmez mi?
Selçuk Twitter hesabında Milli Eğitim Bakanı unvanını kullanıyor ama Instagram hesabında şimdiye kadar hiç kullanmamış. Bakan olmadan önce açtığı Instagram hesabına bakan olduktan sonra Milli Eğitim Bakanı titrini ilave etmemiş. Böylece hiç kullanmadığı unvanı kaldırması da mümkün olmamış.